Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Varsa video içeriği hakkında fikirleriniz veya bana sorularınız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Evet, bugünkü videomuzun konusu av köpeklerinde ses eğitimi ve köpeğimizi nasıl sosyal bir köpek haline getirebiliriz? Bunları konuşacağız. Ee, ses eğitimi problemi çok fazla başına gelen var. Bana da yazıyorsunuz işte abi ne yapmalıyım diye. Ee, ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve sonunda da bunu bir video haline getirmeye karar verdim. Evet, gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Köpeğinizin asosyal bir köpek olması. Sadece ses eğitimi değil, e, ses problemi değil. Köpeğiniz arabadan da korkabilir. İşte yanınıza gelecek olan arkadaş, arkadaşınızdan da korkabilir. Veya başka bir e, köpekten de korkabilir. Yani bütün bu haller e, köpeğinizi meradayken, av sahasındayken hepsi köpeğinizi etkileyebilecek bir etkendir. O yüzden genel olarak köpeğimizi nasıl sosyalleştirebiliriz? Bunu konuşacağız. Şimdi soruyorsunuz e, hangi aşamadan başlamalıyız? Köpeğim kaç aylıkken başlamalıyım? İşte köpeğim bir yaşında ses eğitimi verilir mi? Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Köpeğin eğitim, yani sosyalleştirme eğitimi süreci denen bir şey yok yani. Şu aylıkken eğitilir ya da altı aylıkken başlanmalı, işte bir yaşındayken başlanmalı diye bir şey yok. Köpeğiniz size iki aylık gelmişse iki aylık başlayın. Köpeğiniz size beş aylık gelmişse beş aylık başlayın. Köpeğiniz elinizde doğduysa, kendi köpeğinizden almışsanız o yavruyu hemen başlamalısınız. Peki hangi adımlarla başlamalıyız? Ben kendimden ve e, dedemden e, görmüş olduğum şeyleri anlatmaya çalışacağım size. Belki birçoğunuza yanlış gelebilir. Belki de birçoğunuz bu taktiklerle siz de yapıyorsunuzdur. E, ben e, yavru köpeği mesela Vera, Vera'yı günde üç kere yediriyordum. Yanına gidiyordum. E, bu süreçte de işte hayal gücümü kullanın arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? Yanında nasıl sesler çıkarabilirsiniz? İşte tenekeye vurabilirsiniz, tavaya vurabilirsiniz. Tabi vururken de köpeğinizi izliyorsunuz. Korkuyor mu? Eğer korkuyorsa üstüne gitmeyeceksin. Hani ha bak korktu, bir daha bir vurayım bakayım gene korkacak mı? Eğer böyle bir hissiyatif doğmuşsa içinize kesin yani orada çok fazla şey üstüne gitmeyin köpeği. Daha alçak seslerle e, denemeye çalışın. E, bir de sadece böyle ses gürültülü çıkarmakla olmuyor. Videonun da başında söylemiş olduğum gibi köpeğiniz birçok etkenlerden korkabilir. Genel anlamda köpeğimizi sosyalleştirmemiz gerekiyor. Ne yapabiliriz? E, araba seyahat, seyahatlerinde yanımızda bulundurabiliriz. İşte bagaja koyabiliriz. Veyahut arabanın arka koltuklarını işte neresine koyuyorsanız arabayla gezdirebilirsiniz. Kalabalık ortamlara sokabilirsiniz. Varsa işte arkadaşlarınız onların yanında e, bulundurabilirsiniz onu. Yani genel anlamda köpeğin gözünü açmamız gerekiyor. Yani sadece bulunduğu ortam kafesi ya da bağlı kaldığı yer değil. Yani bir dünya var, farklı insanlar var, farklı köpekler var, farklı sesler var. Bunları köpeğimize alıştırdığımız zaman zaten ortadaki problem ses de içinde olmak dahil, olması dahilinde kalkacaktır ortadaki problem. Peki köpeğimizi hep böyle mi devam ettireceğiz? Yanına gittiğimiz zaman işte ses mi çıkartacağız? Farklı şeyler mi yapacağız? Tabii ki hayır. E, köpeğiniz artık beş altı aylık olmuştur ve bunu yavaş yavaş meraya işte sokuyorsunuz, koşturuyorsunuz, e, köpeğinizi izliyorsunuz. İşte burada da yapması gereken, e, avcı arkadaşın yapması gereken şeyler var. Nedir bunlar? Köpeğinizi aldığınız zaman, meraya gittiğiniz zaman yanınızda bir çubuk. Zaten birçoğunuz oynatıyordur, böyle fırlatıyordur. E, köpeğiniz alıp getirsin diye işte aport çalışması. Neyse. Çubuğu fırlattınız. Yanınızda da e, maytap tabancası var arkadaşlar. Yine çok yüksek sesli şeylerden kaçınıyoruz. E, çünkü e, bizim kulaklarımızdan kat ve kat daha fazla ses alabilme kabiliyetine sahip köpekler. Yani düşünün, e, o kadar ince sesleri bile duyabilen köpek o yüksek sesli işte silahın, işte tüfeğin sesi beyindeki şiddetini düşünebilirsiniz. Yine alçak sesli materyalini işte aldık. Maytap tabancası. Çubuğumuzu fırlattık. Köpek çubuğa doğru koşmaya başladı. Köpeğinizin e, algısı tamamıyla sizden çıktı. Yani bütün algısı koşmuş olduğu çubukta veya topta ne fırlatmışsanız e, hırslı, heyecanlı bir şekilde o çubuğa koşuyor. İşte o sırada havaya e, ateş edebilirsiniz maytap tabancasıyla. Köpeğiniz sesi duyacaktır ama çok fazla dikkate almayacaktır. Çünkü ondaki heyecan, e, acaba çubuğu bulabilecek miyim? Acaba fırlattığı şey canlı mıydı? Ona odaklandığı için çok fazla umursamayacaktır arkadaşlar. Tüfekle tanıştırdığınız zaman da e, canlı kuşa e, bir heyecanlanması lazım, hırslanması lazım arkadaşlar. Zaten e, o aşamaya kadar bu kadar şeyi geçmişse, yani tava tencereden korkmadı, işte arabadan, araba sesinden, kornasından korkmadı, e, maytap tabancalarından korkmuyor. Tüfekten de zaten korkmayacaktır ama yine de tüfeği e, canlı kuşa ferma vermedikçe e, ya da canlı kuşa odaklanmadıkça, o kokuya girmedikçe, hırslanmadıkça e, tüfek yanında atmayın. Yani tavsiye etmiyorum. Yani köpeğiniz orada durup da işte sırf işte deneyim diye e, havaya ateş etmek çok çok yanlış. Köpeğiniz bir anda işte travmaya girebilir.
Ondan sonraki sürecinde e, hep tüfekten, sesten korkabilir. Bunlara e, maruz kalmamak adına köpeğiniz mutlaka bir canlı kuşa ferma versin, bir hırslansın, bir kuşun peşine ferma vermese bile kuşu kaldırdı mı onun peşine koşsun. Yani böylelikle e, tanışsın tüfek sesiyle. Zaten o aşamaya kadar problem yaşamadıysanız en son aşamada tüfek sesinde problem yaşamayacaktır. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım size faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Yanlış bilgiler de verdiysem affola, e, varsa daha iyi bilgileri, daha derin kaynaklardan bilgi edinmiş kişiler veya uyguladıysa, köpeğin üzerinde faydasını gördüyse tabii ki de beni eleştirsin ve yorumlara yazsın. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.